둘, 셋. How you like You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.
Lisa'nın gerçek adı, Lalisa Manoban Pranpriya Manoban'dır. Lisa'nın boyu 167 santimetredir. Kilosu 46 kilogramdır.
She calls me day and
Lisa'nın doğum tarihi, 27 Mart 1993'tür. Türk burcu Koç, Çin burcu ise Öküzdür.
Just leave me be, I'm
Doğum yeri Bangkok, Tayland'dır. Lisa'nın en sevdiği renk sarıdır.
You wake up feeling worse and then you check the time.
Lisa makyaj yapmayı seviyor.
Feels like just throw me
Lisa tatlı içecekler içmeyi sever.
You would feel alive.
Lisa'nın en sevdiği rakam 27'dir. Lisa uyumayı sever. Lisa ukulele çalabiliyor.